Size kalmamışsa ben ne yapabilirim? Bak bunlar geçmiş büyümüş, siz böyle mal gibi dikiliyorsunuz. Bak bunlar mutlu, siz üçünüz malsınız demek ki. Ben ne yapabilirim ya? Orada üç tane mal. Yık şunları, yenisi gelsin. Aa. Yık yenisi gelsin ya. Herkes bir deli. Bak ben bunları gittikçe düşürmeye çalışıyorum. Siz benimle kafam buluyorsunuz. Halkın mutlu olması lazım. Bu talep nedir ya? Şunları da yak. Her yeri yıkayayım, ben ne yapayım? Ya dur, ben şöyle çözebilirim burayı. Oraya halk geldi zaten değil mi? Tamam. Ha, burada da shoplar var. İyi, bunların hepsi shop mu? Ee, bunlar ne? Unique Workers. Kapanın abicim, ben ne yapayım? Siktirin gidin başka şehre. Buralar niye kareli ya? Şöyle gözükmesi gerekmiyor muydu? Burası niye böyle? Neyse. Oh. Fire service slow diyor. Daha ne bok yiyeceğim ben anlamıyorum ki. Yeni bir tane koy şuraya ha. Sanayi bölgesi, bölgesini oraya koy bir tane daha. İki tane de truck ekle oraya. Bir tane olsa o kadar da paraya kıyamadım şu an. Ne artık lütfen. Daha ne yapayım ya? Trafik var mı? Trafik önemli şey. Trafik olduğum tüm şehir sıçtığı için. Hiçbir zaman olmaması lazım. Şurada bir kalabalık var. Yolları genişletelim. Kapa. Park yok. Şey, evet. Park demek şehrin mutluluğu demek. Mutluluk demek. Oo, millet coşar demek. Oo. Ulan park basit diyor. Spor diyor. Doğa diyor. Vay, doğa diyor. Plaza diyor. Resmi diyor. Vay anasını. Neler neler varmış burada. Yansıtılmış havuz parkı. Böyle şeyler koymak lazım. O hep Ana her şey normale döndü. Oh be, şükürler olsun. Parkları inşa ettim. Her şey normale döndü ya lan. Ama evet. Halk artık fazla sıçmaya başladı. Tabi dedim ya yirmi bin kişi de anca biter. Çok düzgün hesap etmişim. Lan tamam ya. Gayet güzel şu an. Yetmiyor musun? Bir tane daha mı yapalım? Seni mi genişletelim diye düşün. Seni genişletemiyormuşuz zaten. Ee, senin işin daha var. Sen şuraya bir tane daha yapalım. Aynen. Siz paylaşın aranızda. Siz niye mutsuz oluyorsunuz? Ta anasının nikahında o ya. Neyse. Ha ne diyor? Yüksek kazanç için iyi diyor. Şu koyu yeşil bölgeler. E, aa bak evet. Evet şu an herkes mutlu. Şimdi ofis yok ya. O kadar yaptım yaptım sevmediniz. Neyse. Orta kazanç da iyi. Düşük servet, düşük servetli yer var mı? Ama et, negatif etkileyen yerler falan. Düşük servetli yer yok gibi. Evet. Şu an halkım mutlu. Ne güzel bir şey bu. Ama çok hızlı artıyoruz mutluluk demek. Güneş enerji santrali demek baba. Mutluluk demek. Harika bir şey demek. Ama bir de paramız yok da demek. Ondan dolayı şuna yapacağım. Koy şunu şuraya. Tamam, o açılınca coşarız. Şimdi bizim bu parayı bir yerden kazanmamız gerekiyor. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bir şeyler bir yerlere ofis yapmak lazım. Şimdi madem yıktığım yerlere ofis yapacağım. Bluzerle de yak ayrıyetten. Aynen yıktım mı buraları? Yıktım. Şimdi oralara koyacağım babuş. Şunları ha. Ne güzel. Aynen. Sanırım şey ihtiyacını karşılar diye umuyorum. Yeni, yenisi açılmadı mı? Açıldı, o bile yetmiyor. Evet. Tamam, sen cırtlak cırtlak sesinden konuşma ya. Hallederim ben. Evet, yetmiyor. Mesela ne, yap ne yapacağız? Koy, bir kere şunları koymak önemli. Bununla büyük diyor, küçük diyor, büyük yapalım. Ama bir tane yapabiliyoruz. Aynen yetmiyor. Halkıma yetemiyorum elektriğimden. Ve paraya da ihtiyacım var. Ne güzel ne güzel. Şu taraf, şu taraf, şu taraflarda hiç elektrik yok. Evet Allah, tamam şu kesimde var da. Evet okula bakalım. Okulumuz ne durumda?
O değil. Hep otobüse tıkladım yanlışlıkla. Tamam. Okul güzel durumda. Eğitim seviyesi birde. Daha birde. Ama kayıt yaptıranlar da artmakta. Ve okul doluyor. Evet, okul doluyor, ne güzel. Ne güzel değil, okul doluyor. Kötü bir şey. Sınıf yapmak lazım. Para yok. Yer de yok. Şu tarafa bir tane okul yapalım. O taraftakiler de ta oraya gidiyor. Evet. Çarpık kentleşme diyor bana. Ne yapabilirim yani? Evet. Ofis yok şimdi de. Şimdi ofis yok. Ne güzel değil mi? Bunlar da inşaatta niye durdun lan sen? Evet, şunlar olsun herhalde çözülür diye umuyorum. yirmi yedi bin kişiyle artık daha büyük, daha geniş bir şehriz ve yetemiyorum şehrime. Bak şu taraflar hep kapandı. Evet, bunlar büyük binalar, gitmeden yapmak istiyorum yenisini. Ya fabrika bölgesine yap. Artık yetti. Ne olur. Hatta bir tane küçüğünden ekleyeyim bile. Ha, lütfen artık. Evet, rüzgar gereksiz dedim. Çünkü aklımda bunu yapmak vardı. Ama para kıtlığı çekiyoruz şu anda. Şu bir kiralansa. Ya sen gerileyip durmasana. İlk yılın September ne oluyordu? Bilmiyorum. September'ın ne olduğunu da bilmiyorum. Evet, şu elektriği çözdük mü? Hala mı? Yuh lan. Ha yok. Yetemiyorum, evet. Vermek lazım bir tane daha şuraya. Büyüğüne yetmiyor money. Şuna ver bir tane de artık lütfen. Lütfen artık sus yani. Allah'ım ya. otuz bin kişi ne ara olduk lan? Evet, bundan dolayıdır ki yetmiyor galiba. Ticari talep var. Ha. Yok ya, bunlar güzel. Evet, halk büyüyor. Güzel bir şey bu halkın büyümesi. Ve bizim bu halka para yetiştirebilmemiz için ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Orada diğer şehirlere gidebiliyoruz. Oradan kendimize şey yapabiliyoruz. Ama ben ona daha sonra gideceğim. Ondan daha da önce burada yeni şeyler var. Bunlar nedir bunlar? Diyorum bak, kömür madeni. Biz en başta madeni yer ayırdık ya. Evet, şimdi oraya kullanacağız. Bakalım. Aynen burası bak.
Bu ne diyor? Burada cevher haritası da. Cevher yok şehirde var. Bu ne diyor? Ha bak bir de bu var. İşte ticaret yapacağız. Onun için ne yapmak gerekiyor? Buradan şunu inşa edeceğim. Bu böyle senin çıkarttığın şeyleri dışarıya dışarıya verecek. Koy şuraya. Ha. Bak bunlar sanayiler için mutluluktur. Ee, kendi ürettikleri dışarıya verilecek. Bu petrol kuyusu şuraya yapacağım ama buradaki halk çok mutsuz olacak. Bir yere yapacağım buraya. Ne kadar istiyormuş bu? otuz yedi bin. Bu ne kadar istiyormuş? yirmi iki bin. Bu kadar vaktim yok. İşte kredi çekmeyi burada kullanıyoruz. elli bin çek krediyi. Söke söke de öderim. Hmm. altmış dört binimiz var. Çömür maden o kadar pahalı değilmiş ama. Evet, mecburen böyle koyuyoruz. Mutsuz ola-, olmuş olabilirsiniz. Şehrin parası buradan çıkacak ama. Yani yapabilecek bir şeyim yok. Şunu da alacağım bir tane. Köşeye. Bir tane bunu da alacağım. Ha, tamamdır. Bundan sonra gelirimiz buradan olacak. Ha, kömür depolamasına ihtiyaç var. Şimdi buradan kömür çıkıyor ya. Onu buraya depolamak lazım. Bir kere şunu depo ekle. Ha, oradan da ekleyebiliyormuşuz. Şunları ekle. Ne diyor? Kömür varmış aslında. Bir tane daha ekleyelim. Buraya böyle çıkarttığınız şeylerin deposunu ekliyor mesela. Bak ben ileride şey petrol çıkartacağım. Onu da ekleyeceğim buraya. Tabi buraya eklemek şart. Yani buradan bunu import dersen dışarıdan alıyorsun. Mesela atıyorum orada kömürlü elektrik santrali yapsaydık, e, import deyip dışarıdan kömür alabilirdik, satın alıp orada kullanabilirdik. Ya da kendi kömürümüzü kullanabiliriz şu an yapıp, ama o çok fazla vakilliği yapıyor. Ondan dolayı buraya export deyip dışarıya satıp para kazanacağım ben. Yaptığımız kömürden. Şimdi bakalım kömür çıkıyor mu? Evet, çıkmaya başladı, çok güzel. Aynen. Şu lavuk ne diyor? Hmm. Ne diyor? Ha, diyor ki şehirde insanların kal otuz bin olmuşuz. Sürekli büyüyoruz diyor. Şehirde insanların kalacağı yer kalmayınca ne olacak diyor. Ee, arkeoloji yapman gerek diyor. Nedir bu? O nokta arkeoloji Great Works. Nedir o? Güzel. Beni aydınlatsana. Guide mi? Ama bu başka bir şey. Şu başka şehre geçme olayını mı diyor acaba? Acaba bu ne diyor?
Buraya bir tane bir şey inşa ediyor. Ne diyor? Ne diyor? O diyor, o diyor, o diyor, bir şey diyor. Ha? Bunlar ne lan? Hiç bilmiyorum bunun ne olduğunu. İlave yangın aracı diyor. Nereye bunlar? Buraya mı? Atıyorum, kapat şunu. Ha, seçtiğimiz şehre yardım takviye yapabiliyormuşuz. Böylece çift şehir olarak büyüyebiliyormuşuz. Ama bizim city batıyor. Kömür üretiyor mu? Bakın şurada gelirlerde gözükmesi lazım. Satınca, şimdi bak ayda üç yüz kırk yedi üç yüz kırk yedi geri ödeyeceğiz şu senede, elli dört bin ödeyeceğiz. Sattıkça burada money olarak gözükecek. Şu şey sattıkça nerede o? Bu muydu? Evet, ticaret deposu sattığı zaman. Kömür buraya gelince. Bu doldukça buraya yollayacak falan. O şekilde işleyecek o. Bir şey unutmuş olmayayım ama. Bir tane daha yapayım şuna. Ha, lazım olur.
Tukmo Tukapa, Rapimo Flarpe et Point, Robsulo Flopes U V.
Ya, bu ne diyor? Gülen yüz. Hmm, diyor ki harika bir birisin falan diyor da. Neyse. Şimdi şehir sıçıyor. Evet. Resmi olarak da sıçıyor ve yetmiyor bunlar. Bir tane daha yapmak lazım. Evet. Tamamdır. Bu bir süre daha yeter. Evet, şehre suya, her yere su kulesi kurabiliriz. Çok güzel. Şuraya kur mesela bak. Madem burada var kıtlık, kur oraya. Tamamdır. Elektrik, evet. Dur bakalım gelmiş. Evet bak, ilk satışımız gelmiş. Güzel. Bu senede rahatlıkla karşılıyor. Şimdi ne yapacağım ben? Buraya böyle çok güzel bir çok güzel bir şundan kuracağım ama yer yok. Evet, boşluğa ihtiyacım var benim. Ortasına kur. Şu, şu ne şu? Şunu kapat, yık burayı. Şunu yık. Hah. Al şunu, çünkü bunu genişletmek için yer lazım oluyor ileride. Ama ben hala buraya kuramıyorum. Neden? Neden? Çünkü burada bu var. Bunu kapat ve yık bunu. Gereksiz benim masraf bunları. Şimdi gel buraya. Bunu yap şuraya yani lütfen artık. Evet.
Şehir şu an sıçtığımızı düşünse de ben şehri düzeltiyorum. Evet, şehrin gizli kahramanı benim. Şundan bir tane ekliyorsun buraya, tamamdır. Bütün şun var ya, bir tanesi bunun tüm hepsine eşit gibi bir şey oluyor aşağı yukarı. Belki daha fazla. Bakayım bak. yedi nokta üç üretiyor bunun hepsi bak tüm türbinlerle. Bunun tek tanesi göstereceğim şimdi. Bunun tek tanesi onun iki katını üretiyor. Ki çift tane var, öyle bir düşün. O zaman çok karlı geliyor. Ama bu da açılmadı. Ha, bataryalar şarj oluyor. Güneşi alıyor şimdi. Hastanemiz yok bu sefer de. Oy oy, bu şehrin derdi bitmez mi be? Ne diyor? Eyleme çıkmış millet. Diyor ki medium size city ol diyor. Kaç? elli bin kişi ol diyor. Pardon. otuz bin kişinin olsun diyor. otuz bin geçtik anında zaten. Evet. Anda da manimizi aldık. Bakalım satış yapabiliyor muyuz? Daha ikinci satış olmamış ama olur. Şimdi trafik var mı? Güzel, pek trafik gibi bir sıkıntım yok. Hayvan gibi otobüs yaptığım için bakayım. O otuz sekiz dakikaya çıkmış ama iyi değil bu. Bu iyi değil. Otobüs terminali ne işe yarıyor bilmiyorum. Ama bunların otuz sekiz dakikaya çıkması demek bunların homurdanması demek. Yeni bir tane yapmak lazım. Ki üç tane otobüste hiçbir şeye yaramaz. Bunları böyle koyacaksın ki yirmi dakikada bir otobüs gelsin. yirmi üç bin kişi de biliyormuş günlük. Vallahi çok güzel. Ama lakin atıyorum. Evet, para yok. Atıyorum bir buçuk saatte bir otobüs gelirse beş bin kişi nah biner. Öyle bir durum var. Ondan dolayı bunu tutmak lazım. Ki görüyorsunuz en yüksek gider zaten toplu taşımaya. Yani işte bak ikinci kömürümüzü satmışız. Güzel. Çok güzel gidiyoruz. Nerede? Çok güzel üretiyorsunuz. Günde yirmi dokuz ton üretiyorsunuz ya. Zaten yirmi ton şeyim var. Çok güzel. Bir şeyler ekleyebiliyor muyum ben buna? Evet, kömür storage ekleyebiliyorum ama param yok. Şimdi ne yapsam ben daha fazla gelir elde ederim? Evet. Şey, elektrik yetiyor mu? Yetiyor. Ha, şimdi bu ne diyor? Hala çarpık kentleşmeleri var ya.
Ee, burada bir şeyler gördüm. Bu neymiş? Arazi değeri. Buna baktım. Bina yoğunluğu. Diyor ki şu kırmızı olanlar diyor girecek ileride diyor. Bunlar burada yapamaz diyor. Bak şurası hep taşınacak diyor. Bunlar iyi şeyler değil. Şunlar da diyor ki bunlar diyor gelişecekler diyor. Çok mutlular diyor. Çok zenginler bunlar, rich kesin bak şunlar falan. Şunlar da böyle fakirler batacaklar yazık. Onlar olmaması lazım. Bunlara mutluluk vermem lazım. Mesela şu ev ne diyor? Ha ana alışveriş yapamıyorlar. Çok kötü. Şurayı bir yere yıkıp alışveriş yeri yapmak lazım. Şu dış kesin full alışveriş. Aa olmaz. Evet. Evet. Nereye yapacağım ben bunları? Yer yok ki. Küçük şehir. Evet diyor. Bize şey yap diyor. Tramvay yap diyor. Ne diyor be bu? Mikrofonu yıktım. Diyor ki Bet ne bilmiyorum da kazançla ilgili bir şey diyor. Diyor ki kömür diyor nasıl beş bin iki yüz şey eder diyor. Ha diyor kömür çok fazla kirletiyor diyor. Diyor ki bunlar eylem yapmış. Diyor ki üç gün içinde diyor e, parklara yüz tane sim getirirsen, adam getirirsen diyor tamamsın diyor. Sen kime kimden izin veriyorsun onu da çözemedim ama ama ben ne zamandır oynuyorum, bayağı çok sar, sarıyor oyun ya. Ben bölüp bölüp yayınlayacağım. Çok uzun olsun istemiyorum. Evet şimdi park yapmam lazım. Seni bekleteceğim azıcık. Manim de varken spor diyeceğim. Şuraya bir beyzbol sahası yapacağım. Şuraya bir futbol sahası yapacağım. Ondan sonra kayak siktir et de. Basketbol tutar. Basketbol tutar yani, bayağı güzel tutar. Bu tarafta yok park. Şimdi normal park yapalım. Normal düz park yani. Bunları yapmak lazım. Günlük ziyaretçiler zaten yüz kırkmış. Ben boşu boşuna uğraşıyormuşum. Tamam. Diyor kırk bin tane şeyin olsun diyor. Aha batıyoruz. Güzel. Parklar batırıyor beni ya. Allah diyorum parklar batırıyor beni. Tamam belki kualla şeyle kömürle geri gelmeye çalışıyor olabiliriz de ben en iyisi ne yapayım? Bir petrol şeysi yapayım.
Nerede lan o? Burada daha çok değişik değişik gelişmeler var. Çok ileride biz bunların hepsini yapmak istiyorum. Şans oyunları. Şunları yaparsak suç artıyor şehirde ya malum. Onları yapacağım da işlemci fabrikası falan. Bunlar önemli şeyler. Şimdi bundan yapmak istiyorum. Gerçi daha param yok da. Şuraya yapabilirim ya da en köşe en köşeye yapmayı tercih edeceğim. Çünkü burada millet falan homurdanmasın şimdi, uğraşamam o kadar insanla. O para bize gelene kadar ben şurayı bir yıkacağım mecburen. Ha, orayı yıkamam. Şehir oradan geliyor lan. Ha siktir, evet. O zaman evet, şöyle bir yıkım yapacağız. Evet, yıktık orayı. Artık tüm şey şuradan giriyor ve harika bir trafik var bence. Tahminim evet. Şu yolları yükselt. Aynen. Tüm şehir bir yerde bir yerden girerse trafik olur mu? Olur tabi. Olmaz mı? Olur. Evet yani. Tüm şehre giriş çıkışlar bir yoldan ama mecburen petrol buraya şey etmiş yapan adam. Biz de oraya alacağız. Şimdi henüz manim yok ama e, petrol nasıl oraya ayarlayacağım düşünüyorum. Ha yok, tam ayarlamışım. Tam ayarlamışım. Oraya koyuvereceğim. Oraya koyuvereceğim param olunca. Hastaneye senet çekmem lazım. Evet. Belli ki olmuyor. Koyacağız seneti, ne yapalım? Yani benim o, o artışa geçersek bir kere bir daha senet yüzü görmeyiz. Bunun güzel bir yanı var zaten. Diyor ki evet, çok güzel. Yapabilecek bir şeyim yok. Mutsuz olacağınız azıcık. Şunları ekleyelim, sonra gidip ticaret deposunda şey satın alacağım daha. Trak garajı alayım. Tarafa yapamıyoruz muyuz? Gideyim. Ticaret deposunda evet buradaymış. Ne yapacağız? Pardon, ticaret deposu. Yanlış dedim. Evet, ticaret deposunda ha. Tamam, export da güzel. Satıyor zaten sürekli. Çok iyi bu. Şimdi kömür şeysi alacağız şuradan. Deposu. Tamam. Şimdi bunu da satacağız. Buradan. Bunu da export diyeceğiz. Bu da export. Tamam, ikisi de export. Export, export. Canım export, benim export. Şimdi bir tane daha şey ekle diyor. Otobüs şeysi ekle diyor da ben zaten hayvan kadar ekledim onları bacım ya. kırk, yuh, kırk iki dakika. O değil, biz yirmi bin kişiye düşmüşüz. Şu nüfustaki düşüşü görüyor musun?
Evet ya, benim beynim bulandı gençler. Bugünkü bölüm bu kadar olsun. Ben gidiyorum. Haydi ben kaçtım. Zaten bunu büyük ihtimalle bu iki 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 bölümü falan düşmüş olacak bu. Hadi ben gidiyorum.
Ben tırsıyorum. Bekleyin. Beni bekleyin. Anam
Abi ben
Oğlum çok korkunç lan.
oyun hasar verdi lan onu görünce.
Eee bana ben de vermedi lan
Ekranlar falan sağdan soldan iniyor.
Dur bir dakika. Şöyle bir dakika. Hemen kesin.
Komple, komple oyunu kapattı ya lan.